Sorusu soruyor. Bilsem Ayas Hoca çözüyoruz. Deniz Alp'i Bilsem'e hazırlıyoruz.
Ben bilsem hep biliyorum değil mi? Ben bil...
Abisi Bilsem'i kazandı. <laughs> Hadi bakalım. Deniz Alp Bilsem'i hazırlayacağız. Ayas Hoca ve Bilsem birinci sınıf ilişki kurma. Evet, şimdi ne var orada? Bir C D var değil mi Deniz Alp? Bir C D ilişkilendiriyorsun. Hangisinde C D e, olabilir, girebilir içine? Hangisine girebilir? Geçen sen benim bilgisayarıma sok, bir şeyime sokmaya çalışmıştın onu.
Bilgisayar.
Bilgisayara. Evet. Nerede var bilgisayar? Orada. E işte yani hangisi? Hangisiydi?
Aa!
Aa, evet. Sen ne diyorsun Gökalp?
Ben en son söyleyeyim. Biz, birazcık zor bir soru.
Evet. A diyoruz ve bakıyoruz. Devam ediyoruz. Ayas Hoca'yla devam ediyoruz.
Ekranda ne var? Bir C D resmi var bu defa. C D hangisiyle ilişkilidir? Arkadaşlar sondan başlayalım. Radyo ile ilgili değildir. Bakın bu bir C D çalar değil, radyo. Radyoda C D yeri yok gördüğünüz gibi. Yine arkadaşlar fotoğraf makinesiyle de ilgili değildir.
Hı. Ben D demiştim.
Cep telefonu ile de ilgili değildir.
Oo. Örnek de
Neyle ilgilidir?
Çünkü em,
verdim sana.
Tabii ki de bilgisayarla
ilişki.
İlişki kuruyoruz. Ne?
ilgilidir diyoruz.
Bilgisayar C D neye girer?
Cevabımızı A olarak işaretliyoruz ve altıncı sorumuza geçiyoruz.
Bilgisayara girer. Radyoya girer mi? Girmez.
E bunda müzik dinlenir.
Evet. Tam müzik
Can dostlarım, altıncı
Müzikle.
ama onda müzik bile dinlense.
sorumuz görsel hafıza sorusu.
Evet. Görsel hafıza sorusu.
Görsel hafıza ne demek hocam? Arkadaşlar sizlere
Görsel hafıza
Durdur anne.
veriliyor.
Benim hafızam
sorusu.
on saniye boyunca bu resme bakmamız isteniyor.
iyidir diye düşünüyorum.
Şu an ekranda gördüğümüz ev resmine dikkatlice bakınız.
on saniye boyunca bakın bakalım.
on saniyeniz var.
İyi, iyice bakın. İyice baktınız mı? Görsel hafıza sorusuymuş.
Süremiz tamamlandı.
Tamam.
Evet, hangisi?
Biraz önce ekranda gördüğümüz resim
Donduruyorum. Aa, yanlış çıktım ya.
Anne yani yukarı.
Şimdi dondurdum. Bakın bakalım hangisi olabilir?
Buldum.
Gö- Deniz Alp hangisi?
Ben de buydum. B.
Hangisi Gökalp?
B.
Ben de B diyorum. Şöyle yapalım.
Çünkü bak A'da
Hangisi?
B.
iki tane yangın var. B, C, evet.
O yangın mı?
Evet.
C'da da iki tane Y, B, üç tane B'de de, ay B'da da gördüğün gibi hiçbir yangın yok.
Hı-hı.
Ama bu
Japonlar yangın değil.
yangın.
Saksı öyle algılıyor. Saksı varmış.
Burada da bir tane yangın var.
Saksıydı onlar ama yangın olarak tam Deniz Alp öyle algılıyor. Ama şeyde yok değil mi? Evet.
Buradan bu kadar var.
Açalım bakalım.
İki tane burada da.
İki, üç tane.
Resim hangisidir? Tabii ki de B şıkkındaki evdir. Cevap B'dir diyoruz ve yedinci sorumuza geçiyoruz.
Evet. Yeni soruya geçiyoruz. Hadi bakalım, donduruyorum.
Yedinci sorumuz şekil eşleştirme sorusu güzel dostlarım.
Dondurdum. Hadi gidin bulun bakalım. Geçen, biraz önce bulmuştum bir tanesini. Bunda da bulabilirsin gibi.
Kim?
Deniz Alp. Buna benzer bir soru çözdük. Hangisi olabilir? Dikkatlice bak.
Ben neyi bulacağım?
Bak e, daire e, ve üçgeni bulacaksın.
Ha, daire üçgen.
Da, üçgen ve dairenin da, üçgen ve daire soru işareti gösteriyor değil mi?
Daire üçgen.
Üçgen ve soru işareti, üçgen ve daireyi nedir diyor.
Dur. Dur. Kare.
Göster kareyi. Evet. Evet, açıyoruz, bakıyoruz. Doğru mu cevabımız?
Sınavlarında çok çıkan soru tarzlarından birisi yine. Bizden ne isteniyor?
Anne vallahi ben bulamadım.
Soru işaretinin olduğu yerde hangi geometrik şekil olmalıdır demek istiyor. Şimdi arkadaşlar baktığımızda üçgen ve daire neye eşitmiş? Yukarıdaki bölümlerde
Ben buldum.
Aa ben de buldum o kare cidden.
bunun benzeri veya aynısı var. Arkadaşlar eleyelim hemen. Yıldız yıldız daire eşitmiş. Yıldız arkadaşlar daire ve üçgen kareye eşitmiş.
Kare cidden değil mi? <laughs> Evet,
Evet, üçgen ve daire
Cidden kare çıktı.
burada.
yerler değişebilir. Hiç sorun değil arkadaşlar. Üçgen ve daire neye eşitmiş?
Yerleri değişebilir değil mi Deniz Alp?
Kareye eşitmiş. Cevap B şıkkıdır.
Hı hı.
Evet, diğer soru bir cevap B şıkkı.
Soru sekiz basit bir soru.
Evet, soruyu sekiz.
Anne var,
Ha cidden çok basitmiş bu.
Hadi bakalım.
Dünyanın en basit sorusu.
Aa, geri. Dur.
Civciv.
Dur.
Cevap çok basit.
Hadi bul. Hem Deniz Alp de bulacak.
Hmm.
El çek elini oradan. Deniz Alp.
İpucu vermeyeceğim, bulamayacak bu yüzden. Anne sen de hiçbir ipucu verme bundan sonra, tamam mı? Bundan sonra evet.
Hadi ilişki kurma. Kadının neyi var?
Bebeği.
Ha evet.
Yani tavuğun da civciv olması.
Evet, tavuğun da civciv olması gerekiyor. Bu kadar işte, tavuğun da civciv olması gerekiyor.
Anne sen de tavuksun ve biz de senin civcivleriniz.
Evet, biz de senin civcivleriniz.
bebek var, tavuk var.
Tak gıt, sen gıt gıt gıdaksın, ben de cik cik gıdak.
Karşısında ne olacak? Tabii ki de civciv olacak. Cevap yine B şıkkı.
Cik cik. Cik cik.
Cik cik cik.
Evet, diğer soru.
Cik cik.
Soru dokuz arkadaşlar.
Cik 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 cik.
Neden baksana.
Evet, diğer soru. Hadi bulun bakalım diğer soruyu.
Ben buldum.
Hangisi farklıdır? Hangisi farklıdır bulun bakalım.
Ben buldum.
Git Deniz Alp göster farklı olanı.
Ben buldum.
Hangisi farklıdır?
B.
Buldum. Ben buldum.
Hangisi?
B.
B mi?
Buldum.
Neden B?
Ben buldum.
Çünkü o bir Sebze, bu da bir meyve. Ay, bu meyve, bu sebze.
Hangisi meyve? O zaman B olmuyor. Hangisi oluyor? D, D.
D.
D değil, D. D. Evet bakalım. B ile D'yi karıştırıyorsun yine.
Farklıdır tarzında bir soru. Şimdi havuç var, pancar var, soğan var, elma var.
Evet, öbürleri sebze.
Hangisi farklıdır? Arkadaşlar bunlardan tabii ki de elma farklıdır.
Hepsi sebze.
Neden?
Bunlar burada.
Çünkü arkadaşlar havuç, pancar ve soğan bunların hepsi toprağın altında yetişir.
Toprağın altında yetişir değil mi?
Bunların hepsi toprağın altında yetişir. Elma ise toprağın üstünde olur, ağaçta olur.
Seni
Bunlar toprağın altında
Dolayısıyla cevap
gizli
yetişir.
B şıkkıdır.
yanıma götürüyorum.
Yine A, C ve B şıkkındaki bu havuç, pancar ve soğan bunların hepsi sebze olarak geçer.
Seni gizli yanıma götürüp yiyeceğim.
Elma ise meyvedir. Cevap bunun için B şıkkıdır.
Evet, diğer. Çabuk yanıma gelin.
Sıradaki modu son sorumuza geçelim.
Diğer soruya geçiyoruz. Diğer soru.
onuncu ve son sorumuz
Evet, onuncu ve son soru. Geçin. Bulun bakalım diğer soruyu.
Bakıyorum.
Yukarıdaki şekilde kaç kare çıkarılmıştır? Deniz git say. Hadi. Bırak abiye, Murat abiye git say.
Teyzem say say.
Git say.
Neydi?
Kaç kare çıkarılmıştır? Kareleri bul. Kaç kare çıkmış?
bir, iki, üç, dört, ay, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Bir daha say.
Dur bekle.
Yanlış saydın. Bir daha say. yirmi ikiye koydu. Düzgünce say. Çabuk.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Yavaş.
Ben buldum.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Gene yanlış saydın.
Ya.
Düzgün say.
Ben buldum.
Bir, bir, iki,
Öyle sayma. Tek tek say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
iki. Gene yanlış saydın. Düzgün say. Say.
Ha, tamam. Bir,
Buradan başla. Elinle say.
bir, iki, üç, dört,
Ver. Baştan. Bir.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Kaç taneymiş?
Yirmi G.
yirmi dört taneymiş.
C. C.
Demek ki düzgün saymamız gerekiyormuş, değil mi?
Anne bir bana göstersene.
Düzgün saymamız gerekiyor.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Mama.
Şimdi dünyanın en güzel şuradan geçişini yapacağım. Çünkü burası geçmek için bakın ayağıma şu sadece topuğumla geçiyorum. Ve topuğu
Evet, son soruyu da yaptık.
Ben de yapayım.
Bizimkilerin de pili bitti.
Ben de yapayım.
Deniz Alp'le Gökalp'in de pili bittiği için artık oyuna başladılar ve son sorumuzu da bu şekilde yaptık. Başka bir İslam sorularında artık karşılaşırız. Hoşçakalın, değil mi?
Ben de yapayım.